Arkadaşlar merhaba. 5. sınıf 2. dönem 1. örnek yazılısı çözeceğiz. Yazılımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek senaryolarından 1. senaryoya göre hazırlanmıştır. 1. senaryoda 8 soru bulunmaktadır. Şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. 1. soruda saf K maddesiyle ilgili sıcaklık zaman grafiği verilmiş, grafiğe göre soruları cevaplamamız istenmiş. Arkadaşlar, saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları değişmez. Grafikte K maddesinin iki defa sıcaklığının değişmediği zaman görülmektedir. Buralarda madde hal değiştirmiştir. Madde ilk önce katı haldedir. 19 santigrat derecede erimiş, 30 santigrat derecede de kaynamıştır. Bu nedenle maddenin erime sıcaklığı 19, kaynama sıcaklığı da 30 santigrat derecedir. Grafiğe göre madde 12. dakikada sıvı, 30. dakikada gaz halinde bulunur. Arkadaşlar sırada ikinci soru var. Farklı sıcaklıklarda sular diğer bir kap içerisinde karıştırılıyor, ısı akışının nasıl gerçekleştiği soruluyor. Isı, sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru hareket eder. Bu nedenle 70 santigrat derecede olan su, 50 santigrat derecede olan suya ısı verir. Karışımın son sıcaklığı iki suyun sıcaklıkları arasında olacaktır. Bu nedenle karışımın son sıcaklığı 70 santigrat derece ile 50 santigrat derece arasındadır. Diğer soruda, maddeler arasında gerçekleşen ısı akışının yönünü ok çizerek göstermemiz istenmiş. Burada sıcaklığı yüksek olan maddeden düşük olan maddeye doğru ok çizilmelidir. Arkadaşlar sırada üçüncü soru var. Şekilde Gravzant halkası deneyi gösterilmiştir. Buna göre soruları cevaplandıracağız. Topun halkadan geçmesi için topun büzülmesi veya halkanın genleşmesi gerekir. Bunun için top soğutulmalı veya halka ısıtılmalıdır. Topun halkadan geçmemesi için bu sefer tam tersi işlem yapılmalıdır. Top ısıtılmalı veya halka soğutulmalıdır. Arkadaşlar sırada dördüncü sorumuz var. Tabloda gündelik hayattan verilen durumlarda ısının hangi tür etkisinin meydana geldiğini boşluklara yazılması istenmiş. Yaz aylarında elektrik tellerinin aşağı doğru sarkması genleşmedir. Ocakta uzun süre ısıtılan sütün taşması genleşmedir. Termometrede sıvı seviyesinin aşağı doğru inmesi büzülmedir. Kapadokya'da sıcak hava balonlarının yükselmesi genleşmedir. Gözlük yapım işlemlerinde gözlük çerçevesinin soğutulması ile gözlük camını sıkıca kavraması büzülmedir. Arkadaşlar sırada 5. sorumuz var. Işık kaynaklarından yayılan ışınları çizerek göstermemiz istenmiş. Işık ışınlarını düzgün oklar şeklinde çizmemiz gerekmektedir.
Arkadaşlar, sırada 6. soru var. Yansıtıcı bir yüzeyde ışığın yansıması gösterilmiş. Resme göre harflere karşılık gelen ifadeleri yazacağız. Gelme açısı, gelen ışın ile normal arasındaki açıdır. E gelme açısıdır. Yansıma açısı, yansıyan ışın ile normal arasındaki açıdır. F yansıma açısıdır. Gelen ışın, A ışını, yansıyan ışın, B ışını, yüzeyin normali ise C olur. Yansıma kanununa göre hangi açılar birbirine eşit olduğu sorulmuş. Gelme ve yansıma açıları olan E ve F açıları birbirine eşittir. Şekildeki aynaya gelen ışın ile ayna arasında 55 derecelik açı bulunmaktadır. Yansıma açısının ne olduğu sorulmuş. Verilen açı gelme açısı değildir. Gelme açısını bulmak için 90'dan 55'i çıkaracağız. Gelme açısı 35 derece olur. Yansıma açısı da 35 derece olacaktır. Şimdi de 7. sorumuzu çözelim. El fenerinin önüne yerleştirilmiş farklı konumlarda özdeş cisimler yerleştirilmiştir. Bu cisimlerin gölgelerini perde üzerinde çizmemiz istenmiş. El fenerine yakın okun gölgesi diğerine göre daha büyük olacaktır. Bu nedenle yukarıdaki ok küçük, aşağıdaki ok büyük çizilir. Arkadaşlar, sırada 8. sorumuz var. El fenerinden çıkan ışık toptan geçemez, ekranda tam gölge oluşturur. Top ile el feneri arasındaki mesafe azalırsa gölge büyür. Top ile ekran arasındaki mesafe azalırsa gölge küçülür. Buna göre gölge boyundaki değişimler sorulmaktadır. El feneri topa yaklaşırsa gölge büyür. Top el fenerine yaklaşırsa aradaki mesafe azaldığı için yine gölge büyür. Top ekrana yaklaşırsa gölgesi küçülür. Ekran toptan uzaklaşırsa bu sefer de tam tersi olarak gölge büyüyecektir. Arkadaşlar, açık uçlu sorulardan oluşan sınavda başarılar dilerim. Konu tekrarı yapmanız ve farklı örnekleri çalışmanız sınavda başarınızı artıracaktır. Video açıklamasına bıraktığım linklere tıklayarak yazılının cevap anahtarları ile beraber Word ve PDF dosyalarına erişebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.